Merhaba arkadaşlar, bugün size N S S'de nasıl hile yapılacağını göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Buraya N S S hile Android yazıyoruz. Android Oyun Club'a giriyoruz yine. Yaklaşık iki aydır video çekmiyorum. Yani neden nedeni yok. Her neyse, buradan aşağı iniyoruz. Şu yeşil çubuğa bastıktan sonra link geliyor. Link on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir ve indirme başlıyor. Ben daha önce N S S indirdiğim, indirdiğim için N S S'ye gidiyoruz. Önce kuruyoruz. Önce böyle geliyor. Gördüğünüz gibi paranız var. İyi, iyi, iyi oyunlar arkadaşlar.